İstanbul Zeytinburnu'nda iki bin yirmi yılında eşi Nurtaç Canan'ı silahla yaraladığı için tutuklu yargılanan ve tahliye olduktan sonra hakaret, tehdit ve ısrarlı takipte bulunan Ragıp Canan'ın yargılanmasına devam edildi. Mütalaasını açıklayan Cumhuriyet Savcısı Ragıp Canan'ın tehdit, hakaret ve ısrarlı takip suçlarından iki yıl altı aydan sekiz yıl altı aya kadar hapisle cezalandırılmasını talep etti. Tahliyesinin ardından eşi Nurtaç Canan'ı ölümle tehdit ettiği, ısrarlı takipte bulunduğu, hakaret ettiği ve elektronik kelepçesini kırdığı iddiasıyla Ragıp Canan hakkında iddianame düzenlenmişti. Ölümden dönen Nurtaç Canan yaşadığı dehşet dolu anları anlattı.
Ee, yere yazı yazdım, kanımla yazı yazdım. Parmağımı batırıp öleceğimi düşündüm. Anne, baba, beni Ragıp vurdu, kurtuldum, merak etmeyin, üzülmeyin dedim. Daha sonra oğlum beni kanlar içinde buldu. Aldı beni, götürdü, yüz on ikiyi aradı. altı dakika içerisinde gelip aldılar. Ambulansla hastaneye gittik. Hastane kapısında benim oğlum geldi, imza verdi. Annen ya ölecek ya da iki tane bacağı kesilecek diye.
Mütalaanın açıklanmasının ardından sanık avukatı savunma yapmak için süre talebinde bulundu. Hakim, sanık ve avukatına savunma yapması için süre vererek duruşmayı erteledi.